Ansızın. Gece deme, gündüz deme sen gel. Anlattığım bir öykü değil, dilimin ucunda uçurtma bir yaşam. Bir delice kuş gibi yaşıyorum ya, bütün geçmiş tükendi. Delice delice mi yaşar sence, yoksa bir kuş gibice mi? Orası ansiklopedik kuş bilimi. Sana yetecek sevgi var yüreğimde. Bunu bil ve sen gel. Çık gel. Bir denize düşer öfkem, kayığımız batar, denizimiz yanar. Gider ellerimizde büyüttüğümüz kuşlar. Ellerimde bir su çıkar, çağıldayıp, ellerimde bir çiçek açar. Kanlarıma kar bulaştı, üşüyorum, gel. Ansızın gel. Sıcacık. Hiçbir aşkın özeti yoktur. İlk tümceyle başlar hüzün, sevişince biter. Bir orman kaçağıysan sırtın yere gelmez. Ama sen bana gel, her şeyin üstünde insan aklı. Ama aklıma yoz düşünceler düşer, düzelmez. Sen gel diyorum. Sen gelmeyince bir olmaza döner her şey ki mitoz olur yaşadıklarımız, çoğalır engeller. Bölük pörçük yaşamaktansa bütün şarkıların hüznüyle. Sen gel, benim hüznüm bana yeter.